Aslında veri danışmanlığı verdiğimiz kurumlardaki gördüğümüz böyle en önemli noktalardan bir tanesi de veriyi karar odağına almak kadar veriyi doğru karar odağına almak ya da doğru veriyle karar ya da doğru bilgiyle doğru veriyi birleştirmek çok daha önemli olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Özellikle kurumlarda CLTV dediğimiz, yani işte Customer Lifetime Value, yani müşteri yaşam boyu değeri dediğimiz değişkenin çoğunlukla yanlış hesaplandığı veyahut yani CLTV çok önemli bir segmentasyon parametresi. Aynı zamanda müşterinizi segmente edebileceğiniz, size nasıl bir katma değer getirdiğini takip edebileceğiniz. Dolayısıyla buradaki doğru bir yaklaşım, yani buradaki doğru yaklaşımla birlikte doğru hesaplamalar sizin belki de vazgeçtiğiniz ama vazgeçmemeniz gereken müşteri kazanımlarını size geri getirecektir. Yani o müşterinin kazanımı çok maliyetli diye kurumun bundan vazgeçmesi, ancak burada doğru yaklaşımlar, işte doğru CLTV hesaplamak veya buradaki o müşteriye bizim işte çapraz satış veya ek satış gibi algoritmaları bunlarla çalıştırıp oradan elde ettiğimiz ek gelirleri göz önünde bulundurduğumuzda aslında hiç vazgeçmememiz gereken bir müşteri maliyetinden vazgeçtiğimizde görebiliyoruz.